Döner döner o döner.
Ne oluyor lan?
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet
Lezzet burada, hazır ol der.
Tavuk
Tavuktan fark etmez yer.
Döner,
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Burada bize bir konser vermesen bir giriş yapacaktık da. Herkese merhaba arkadaşlar. Döner Efsanesi oyununa hepiniz hoş geldiniz. Döner, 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 döner. Oyunun ismi zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Döner Efsanesi dediğine göre burada çorba pişirmeyeceğiz. Bu oyunda bir dönerciyiz. Uzun süredir oynamamı istiyorsunuz. Ben de merak ettim, bir deneyeyim dedim. Şimdi girelim dükkana. O baştaki şarkı beni bir şey yaptı, bir heyecanlandırdı ha, güzel. Öncelikle bir bakalım yapmamız gereken bir ayar var mı? Bu ne lan? Ha, dil seçenekleri mi acaba?
Türkçe konuşalım.
Konuşalım kardeş, şiveli mi konuşalım? Almanca.
Lass uns Deutsch sprechen.
Lan ne kadar tuhaf bir dil ya. Dünyanın en zor dillerinden biri. Çince.
让我们说中文。
Ne kadar farklı çok dil varmış ya. Davuşkay, davay davay.
Давайте говорить по-русски.
Oo, Rusça da biliyorum ha. Bu ne, Hindistan mı?
आइए हिंदी बोलें।
Bakın arkadaşlar, Türkçe öbür dillere göre ne kadar da kısa, seslendirmesine bakın. Bak Türkçe'ye tıklıyorum.
Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım diyor. Bir de Bahaşa'ya tıklıyorum, izleyin.
Mari berbicara bahasa Indonesia.
Bana burada destan yazdı.
خلينا نحكي عربي.
Ha, şükran habibi, şükran. Lan yanlışlıkla Arapçaya geçtim bir dakika. Her neyse arkadaşlar, Türkçe konuşup oyuna geçelim hızlıca. İşte bu bizim dükkanımız. Güne başlıyorum.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş, sen de kimsin?
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
İyi.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Bir döner sandviçi yap. Yapalım da bu bize yardımcı olmayacaksa sik gibi burada durması anlamı ne? Keserim bunu, döner bıçağıyla dalarım ha. Ulan uykuya daldı. Aynı benim dedem gibi. Dedem iki saniye içerisinde uykuya dalabiliyor. Bir restoranda ben en çok hijyene dikkat ederim. Takıntı hastasıyım amına koyayım. Bu adama da bakıyorum da tırnakları sararmış, dişlerini fırçalamıyor. Bak hele elini her tarafına sürüyor, kendi kaşıyor. Bunun elinden paket çikolata bile yenmez. Fes başıma, fes başıma, püskülü ben olayım. Şimdi arkadaşlar döner bıçağını aldık. Böyle hızlı hızlı doğrayalım dönerlerimiz. Her ne işi yaparsanız yapın, o işin efsanesi olun. Tamam, dönerimizi kestik. Sandviç yapmak için ekmeğimi alıyorum. İçine biraz döner dolduruyorum. Çok mu koydum? Bence çok koydum, bu kadar fazla. Başka eşya yok. Dükkana icra mı geldi amına koyayım? Kardeş, emrimizdeysen şuraları buna tıklayarak eşyaları doldurabiliyoruz.
Emrinizdeyim.
İşte salata mı turşu var. Bu da galiba mayonez.